İlk başı.
Durmumu.
Ben ayak bağı.
Ben seni
Dur mumu dur dur yağını dur dur senin yoluna bürürüm ben. Dur mumu dur dur yağını dur dur senin yoluna bürürüm ben. Ben seni gece ve gündüzün arasında sevdim. Almaya gelen pençesini sevdim ben. İşte öyle sevdim. Öyle yandım ben sana ya. Bak, başka kelime bulmasan, bıkmadan yar dersin onu söyler onu yazardım ya. Yok kahretsin. Öyle sevdim. Öyle yandım ben sana ya. Oldum ya Şems, bir de Yunus. Bir garip, bir Yusuf çok yaş. Yaz kışına. Dur mumu dur dur yağını dur dur senin yoluna bürürüm ben. Dur mumu dur dur ya dur dur senin yoluna bürürüm ben. Dur mumu dur dur ya.
Harika, bravo.